Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İlker harfine kadar yani R, E harfine kadar MVS komutunu kullanarak hızlandırılmış bir şekilde harfleri yazdırdık. Şimdi burada R harfine geldi sıra. R harfini yazdırmada. Şimdi R harfinde farklı bir olay var demiştik. Yani dairesellik söz konusu olduğu için MVC komutunu kullanacağız. Ve videomuzun devamında R harfini MVC komutunu kullanarak devam ettireceğiz.
Bir önceki videomuzda, ders videomuzda MVS komutunu noktadan noktaya doğrusal hareket komutunu görmüştük. Ve i'den başlayarak E harfine kadar hepsinde doğrusallık söz konusu olduğu için E harfine kadar MVS komutunu kullanarak geldik. Şimdi sırada dairesel komutlarımız var. Önceki dairesel komutlarımız neler, ona bir kısaca bakacak olursak. Dairesel komutlarımız arkadaşlar 4 farklı tipte dairesel komutlarımız var bu şekilde. Öncelikle MVR komutumuza bakacak olursak arkadaşlar, burada P1, P2 ve P3 tane noktalarımız mevcut. Buradaki açıklamadan da anlaşılacağı üzere buradaki P2 noktası bizim referans noktamız, P1 noktası başlangıç ve P3 noktası da bizim bitiş noktamız. Yani bizim robotumuz P1, P2 ve P3'ten sırasıyla bir yay çizerek bu şekilde bir eğri oluşturmakta. MVR2 komutu ise burada yine görüldüğü üzere P1, P2, P3 3 tane nokta belirliyoruz. Ancak buradaki P3 nokta bizim referans noktamız oluyor. Robotumuz sadece P1 ve P2 üzerinde bir yay çizerek P3'ün baz alarak ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde bir yay çiziyor. MVR3 komutu ise merkezi P3 olan, aynı şekilde yine başlangıç noktası ve P3 kapsayacak şekilde bir yine yay çiziyor. P1 başlangıç, P2 bitiş noktası oluyor veya çıkış noktası oluyor. Son olarak ise MVC komutunu ise arkadaşlar birinci nokta başlangıç, ikinci nokta ve üçüncü noktadan arkadaşlar referans alarak 3 noktayı bu şekilde dairesel olarak çizerek arkadaşlar 3 noktadan geçmiş oluyor ve bir tam tur atmış oluyor. Şimdi arkadaşlar biz robotumuzda burada ne demiştik? I, L, K ve E harflerinin doğrusal yani MVS komutlarını kullanarak yapmıştık. Ancak R'de şuradaki bir hilal olduğu için bunu doğrusal olarak çizdiremeyeceğimiz için ne yapacaktık arkadaşlar? Buraya bir Dairesel komut kullanacağız. Şimdi dairesel komutlardan ise arkadaşlar hangisini kullanalım daha mantıklı olur, ona bakacağız. Burada arkadaşlar ben MVR yani bu komutu kullanmak istiyorum. Niye? Çünkü tam bir yay çizilmesi gerekiyor ve 3 nokta belirleyeceğiz ve o 3 noktada arkadaşlar bu şekilde bir çizim gerçekleştireceğiz robotumuza. Şimdi öncelikle robotumuzu şuradaki doğrusallıkları bir yaptıktan sonra en son buradaki hilali ne yapacağız arkadaşlar? Çizdireceğiz. Şimdi robotumu şu noktayı almak istiyorum. Yine XYZ modunda şöyle stopta şöyle gelsin. Evet. Öncelikle bir çalıştıralım. O E harfine kadar getirelim. Orada durduracağız. Evet. İ harfini çizdik. L'yi çizdik. K harfini çizdik. E harfini çizdik ve durduk. Tekrar başa aldık. Şu an stop değilim. İ harfini yaptık. L'yi yaptık. K'yi yapıyor şu an. Evet, yaptı. E harfini yaptı ve durduk. Hatta şu biraz daha geç kaldık. Biraz start yapalım. Biraz daha hızlandıralım. Evet, şu şekildeyken duralım. Şimdi arkadaşlar ben uç noktasını şuraya getirmek istiyorum R harfinin. Şöyle gelelim. Ters oldu. X'te hareket ediyoruz şu şekilde. Şimdi Y'de hareket edeceğiz. Evet, biraz daha hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Şöyle. Evet, düşürdük. Şimdi Y'de biraz daha şöyle R harfine gelelim. Yine burada yine arkadaşlar doğrusallık söz konusu. Buradan şuraya biz ne yapacağız arkadaşlar? Yine MVS komutunu kullanacağız. Şuraya enter yapıyorum yine. MVS bu sefer P16'da kalmışız. P17 olarak devam ediyorum ve artık şuraya işaretim ne olacak arkadaşlar? Ne harfi? R harfi oluşturacağımız için R harfini yazdık. Bu nokta arkadaşlar benim P17 noktası olsun. Şöyle bakalım. Evet, P17 noktası olsun. Ben 8 diyorum şuraya hemen P17 ve atamasını gerçekleştirdim. Şimdi buradan aşağı doğru yine gelsin. Lineerlik söz konusu yine. Şöyle şuradan gelsin. X de aşağı doğru gelsin. Şöyle.
Bakın şu şekilde geldi. Burası arkadaşlar hangi noktamız olsun? P18. MVS P18 olsun. 8 diyelim. P18 atamasını gerçekleştirelim. Evet. Şimdi doğrusallık burada bitti. Şimdi arkadaşlar ben şöyle 1, 2 ve 3 nokta belirleyeceğim ve şuradan şu şekilde çizim yapıp şuraya kadar gelecek. Şimdi ben robotumu tekrar şuradaki noktaya alıyorum. Yani buradaki noktam benim kaçtı arkadaşlar? Bir önceki neydi? P17 idi. Onu ben aynısını aşağı yazıyorum. Şuraya. P17 kopyala diyorum. Yani şu şekilde yazacağız. P17 benim başlangıç noktası olacak. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Hangi komutu kullanacak demiştik biz. İlk önce MVR komutunu kullanmamız gerekiyordu ve şu şekilde bir yay çizelim. Tekrar robotuma geliyorum. MV şöyle yapalım. MVR diyoruz. Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar bakın benim robotum şu noktaya gelecek. Oradan başlangıç noktası olacağı için yani şu satıra gelmesi gerekiyor. Yani bu koordinata orası P17. Yani P17 virgül sonrasında 18'de kalmıştık. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? P19 şurayı, evet, P19 virgül P20 diyeceğiz. Şimdi P19 ve P20 atamasını gerçekleştireceğiz. İlk önce P19 noktasına götüreceğiz. Yani tam şu orta noktaya götüreceğiz. Şöyle gelsin. Evet, şöyle yukarı doğru kaldıralım. Götürelim. Evet, biraz daha şöyle. Şöyle bir bakalım. Yaklaşık orta noktası gibi. Evet, şöyle. Evet, burası benim ne olacak arkadaşlar? Orta noktam yani P19. 8 diyorum. P19 ve burayı atamasını gerçekleştiriyorum. Evet, atadık. Şimdi P20. P20 de şu noktası olacak. Bitiş noktası arkadaşlar. Ben geliyorum şöyle. Tam tersi olacak aşağı. Şu noktada benim bitiş noktası olması gerekiyor. Evet. Burası da arkadaşlar benim P20 olacak. 8 diyorum. P20 diyorum ve şuradan tıklıyorum. Atamamı gerçekleştiriyorum. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şu noktadan şuraya bir doğrusal hareket kaldı. Onu da hemen yapalım. Şu noktam benim arkadaşlar ne olsun artık? Şu noktam aşağı geliyorum. Yine MVS komutu, doğrusal komutumu kullanıyorum. Bu sefer <coughs> P21 olsun. Evet.
P21 noktasını şu şekilde atadım. Şimdi şu bitiş noktasına geleceğim. Evet, şöyle biraz daha geri gelelim. Biraz aşağı gelelim. Evet. Şu şekilde şöyle bakarsak biraz daha yukarı gelsin. Şöyle biraz daha şöyle gitsin. Evet, şu noktada arkadaşlar benim bitiş noktam olsun. Burası da P pardon MVS pardon P20'den başlayacak demiştik. Nereye gidecektik? MVS P22. Evet, bu noktada arkadaşlar şuraya geliyorum. P22 ve atamasını gerçekleştirelim. Bu nokta arkadaşlar benim bitiş noktam olsun ve şurası ne oldu gençler? End komutu koyarak harfimizi yazmış olduk. Şuraya kadar arkadaşlar şurası da yine aynı şekilde R harfi komple burası. Şöyle yazıyoruz açıklama satırına. Şöyle R harfi diye. Evet, şimdi şuradan file menüsüne gelip kaydediyoruz. Save diyoruz. Evet, tüm harflerimiz arkadaşlar i'den başlamak şartıyla I, L, K, R'ye kadar hepsini yazdık. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle böyle küçültelim aşağıya. Şöyle biraz ortalayalım. Evet. Hızımızda evet yüzde şöyle 20 yapalım ve tekrar reset diyelim. Tekrar start diyelim. Evet, yazsın. Biraz daha hızımızı artıralım. %30 olsun. Evet, şu şekilde. L harfini yazdı. Şu an K yazıyor. E harfimiz evet R harfini yazdı. Evet, dairesel R'yi yaptı ve R'yi yazdı, bitirdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yapmış olduk? Robotumuza bir düzlemde herhangi bir yazıyı MVS, Move ve MVR yani dairesel hareket komutlarını kullanarak 3 komutu bir arada kullanarak arkadaşlar ne yapmış olduk? Yazdırmış olduk. Şimdi arkadaşlar burada farklı sonuçlar da ortaya çıkabilecek. Mesela diyeceksiniz ki hocam burada kalem hiç havaya kalkmadan hani yazıyor. Burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bir önceki videolarımızda olduğu gibi i'den L'ye geçerken veya L'den K'ye diğer harfler arasında geçiş yaparken ne yapabilirsiniz? Her noktaya giderken Z ekseninde eksi 100, eksi 50 yaparak 5 santim, 10 santim ne yapabilirsiniz? Yukarı kaldırarak robotu o noktaya götürebilirsiniz. O şekilde de yapılabilir.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.